Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Öztürk. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde mimarlık 1. sınıf öğrencisi. Sizlerle bir kampüs turu yapacağız. Okuduğum okulu tanıtacağım birazcık. Ama öncelikle bu kamera ekipmanlarını bana temin eden müdürümüz Yusuf bana çok teşekkür ederim buradan. Şu an okulun giriş kapısının önündeyim. Bu bizim okulumuzun sembolü aslında. Buradan işte girebiliyorsunuz ve bu şekilde rektöre doğru gidiyorsunuz. Okul hakkında bilgi vermek istiyorum size. Okulumuz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü %100 İngilizce eğitim veren bir okuldur. Mezun olduğunuzda mavi diploma ile mezun olacaksınız. Peki mavi diploma nedir? Aldığınız yüksek lisans veya lisans eğitiminin Avrupa Birliği'ne geçerli olduğunu gösteren bir belgedir aslında. Bunun dışında okulumuz az nüfuslu bir okul olduğu için Erasmus imkanları oldukça fazladır. Benim de giden birçok arkadaşım var zaten. Şimdi rektörlük binasına doğru gideceğiz. Tam olarak burası rektörlük binamız. Buradan dümdüz gittiğimizde de mühendislik fakültelerine gideceğiz. Şimdi sizinle birlikte yürüyerek bu kampüsü gezeceğiz. Mühendislik fakültesine giden yolda yürüyoruz arkadaşlar. Ben bu yolu çok seviyorum. Ya genel olarak zaten İYTE böyle doğayla iç içe olan bir kampüs olduğu için kendinizi asla <laughs> böyle bence kötü hissetmezsiniz. Böyle şehrin içindeki o kalabalıkta hissetmezsiniz diye düşünüyorum. O yolun sonundaki yere geldik ve mühendislik fakültesine. Burada biyomühendislik ve gıda mühendisliği bölümleri var. Şimdi bu tarafa doğru ilerlediğimizde diğer mühendislik fakültelerinin olduğu yere gideceğiz. Arka tarafta inşaat mühendisliği kalıyor. Burada makine mühendisliği var ileri tarafta. Başka ne vardı Çağrı?
Başka yok. Bu yolun bu sonu bu kadar arkadaşlar.
Evet, göreceğiz şimdi. Şimdi yolun sonuna doğru yürümeye devam ediyoruz. Elimde kameraman çantayla birlikte. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bostan dürümcüsü var. Ben bunu ilk geçen sene şenliklerde yemiştim. Aşırı güzeldi. Sonrasında da buraya da açıldı falan. Bence güzel. Şimdi kafelere ve birkaç tane yemek yerine gideceğiz. Hadi gelin. Burası da Milano Kafe. Aslında burası bayağı dolu ve güzel bir yer. Sadece bugün pazar olduğu için ve yani şu an videoyu çektiğimiz tarihte okulda çok kişi <laughs> olmadığı için maalesef kapalı. Diğer yemek yerleri de kapalı ama ben size hepsini göstereceğim şimdi. Evet, Milano'nun yan tarafında A101'imiz var ve burada da A101 var. Ben aşırı seviyorum burada. Birazcık maalesef her şey pahalı ama bence güzel. Yanında da fabrika için var. Burada Çetin'in yeri var. Burası kampüsteki yemek yiyebileceğiniz aslında nadir yerlerden biri. Bir de Teknopark'ın yanında Riyen var. Oraya da gideceğiz. Evet, şimdi Teknopark'a doğru gidiyoruz ve aşırı güzel gözüküyor buradan.
Burada da köpke geliyor, koşturuyor inşallah.
Bizi ısırmaya çalışıyorum sabahtan beri ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada birazcık domuzdur, köpektir, keçidir, <laughs> çakaldır görebilirsiniz. Gece onların seslerini görebilirsiniz.
Yani bunlara alışkın olmanız lazım. Ama hiç zararlı değiller arkadaşlar. Onları sevin. O zaman bir şey yapmıyorlar.
Aynen, domuz zararlı değil, değil mi Çağrı? <laughs>
Yani köpekler zararlı değil. Domuzları daha bilmemiş. Tanışmadım kendisiyle ama.
Yani tanışmayalım.
Ben onlarla da anlaşabileceğimi düşünüyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir domuzdan kaçma eğitimi alıp da buraya gelseniz iyi olur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ufak ufak bir bilgi. Domuzlardan kaçarken zigzag yapın. Bir anda dönemiyorlar.
<laughs> Boyunlarını çekemiyorlarmış, evet.
Aynen öyle. Ufak bir bilgi.
Bakalım şimdi.
Hander!
Teknopark, yenilikçi fikirlerin hayata geçirildiği bir merkezdir. Girişimcilere teknik danışmanlık, mentörlük ve iş planı hazırlama gibi konularda destek olurlar. Ayrıca işbirliği ve pazar erişimi sağlayarak da büyüme potansiyellerini arttırırlar. Teknopark, teknoloji odaklı işletmelere gereken tüm kaynakları sağlayan bir platform. Evet, burada şu an göremiyorum, 982 geçiyor. Genellikle Fahrettin Altay'a gitmek için 982'ye binmeniz gerekiyor. Evet, buradan bizim de gideceğimiz yol böyle burada. Kütüphaneye ve vesaire bir sürü çeşitli yerlere gidiyor. Hazırlık binasının önündeyiz. Eğer 5 yıllık eğitim almanız gerekiyor. Eğer İngilizceniz iyi değilse, iyiyse tabii hemen hazırlığı atlayıp hemen birinci sınıfa başlayabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten çok yorucu bir maratondan çıkıyorsunuz. Ondan sonra direkt birinci sınıfa başlamak bence aşırı yoğun oluyor. Çünkü İYTE'de okumak zaten çok zor. Hani bir de üniversite sınavından çıkıp direkt İYTE'ye birinci sınıfa başlamak hani aşırı bence şey bozan, <laughs> psikoloji bozan bir durum diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımdan görüyorum çünkü. O yüzden gelin bir sene burada böyle güzel bir ortamda hazırlık geçirin, İYTE'yi tanıyın, iyi arkadaşlar edinin, kulüplere katılın. Bence bu seneyi aşırı iyi değerlendirin. Zaten Yusuf Bağan bize bir konuşma yapmıştı ilk geldiğimde. Hani bu hazırlık senesini çok iyi geçirmemiz gerektiği ve bizim işte farklı spor dallarında olsun, kulüplerde olsun çalışmamız gerektiğini söylemiştim. Bence kesinlikle bu tavsiyemize uyun. Şimdi size şey göstereceğim. Burası hazırlıkta bizim oturduğumuz banklar. Şimdi buradan geliyoruz. ESHOT genelde işte bizi karşıda bırakıyor. Karşıda inmeniz gerekiyor. Bir de ringlerden bahsedeyim. Biz genellikle ringlere biniyoruz ücretsiz olarak. Bunlar yarım saatte bir ya da saatte bir. Tam hatırlamıyorum şu an. Okulda kalkan ücretsiz bir araç. 982 yine geçti. <laughs> Evet. Ringlerimiz rektörlükten kalkıyor. Ve bütün okulu, bütün kampüsü geziyor. Siz de ücretsiz bir şekilde kesinlikle binebilirsiniz. Ben köyde kaldığımda 8.30 gibi köyden de kalkıyordu. Köyden de ulaşım sağlanabiliyor. Şimdi bu şekilde buradan geliyorum.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Burada çok fazla çöp kutuları yoktu. Sonra Üveys diye arkadaşım var benim. O Yusuf Baran'a mail attı. İşte çöp kutularımız yok vesaire diye. Sonra Yusuf Baran direkt olarak çöp kutularını yerleştirdi. O yüzden bir sıkıntınız olduğunda rektöre de mail atabilirsiniz. Kesinlikle dönüş yapıyor. Evet, burası da eğitim gördüğünüz hazırlık binalarının olduğu yer. Burada A blok, B blok, C blok, D blok olmak üzere 4 tane bloğumuz var. Ayrıca öğlen aralarında merkez yemekhaneye gitmek zorunda değilsiniz. Burada yemek yiyebilirsiniz. Bu aslında inşaat mühendisleri, gıda mühendisleri için de bir avantaj. Onlar da gidebilir buraya. Çünkü merkez yemekhaneye birazcık uzak kalıyorsunuz ve eğer ringdir, ESHOT'tur gibi şeylere binemediyseniz gerçekten yürümesi çok zor oluyor. Karşı binada da öğretmenlerin olduğu bina. Şimdi hazırlığın oradan kütüphaneye doğru, kimya mühendisliğine doğru yola çıkıyoruz. O da bu taraftan gidiyor. Burası kimya mühendisliği bölüm binası. Ben her konuşmaya geçtiğimde bir araba, motor bir şey geçiyor buradan ama <laughs> olsun, devam ediyorum. Genellikle burada biz fotokopilerimizi, çıktılarımızı buradan alıyoruz. Çünkü diğer bölüm binalarına göre ya da kütüphane vesaireye göre daha uygun fiyatlı. Şimdi buradan yine dümdüz yürüyüp diğer fakültelerin olduğu yere doğru gideceğiz. En sık uğrayacağımız yere geldik. Kütüphane. Buradan kütüphane girişimiz var. Burası da bizim gösteri merkezimiz. Orası yani orta büyüklükte bir yer diyelim. Onun dışında kütüphanenin bazı final haftasında 7/24 açık oluyor. Yani o şansı kullanabilirsiniz. Burada uyuyabilirsiniz, yatabilirsiniz. O konuda hiçbir problem yok. Bu tarafta banklarımızın olduğu yer var. Genellikle burada molaları veriyoruz vesaire. Ve ileri tarafta da genellikle 5 civarında yemek geliyor. Belediye yemek dağıtıyor. <laughs> Yanlış olmadım ya.
Ne oldu? Doğru doğru.
<laughs>
5-5,5 civarı.
Evet, 5-5.30 civarında. O sırada işte yemek yiyoruz.
Bayağı bir sıra oluyor.
Bayağı bir sıra oluyor, evet.
Bayağı bir sıra oluyor.
O yüzden mesela 5.30'daki yemek sırasında biz 4.30'da <laughs> gitmeye başlıyoruz yani. Hatta da erken de olabiliyor. Bu şekilde. Benim de kaldığım KYK yurduna geldik. Afat Kız Öğrenci Yurdu. Burada A, B, C, D, E, F olmak üzere bloklarımız var. F blok çok uzakta. Eğer yurtta kalacaksanız dilekçe verin ve F blokta kalmayın arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Yani her Allah'ın günü git gel git gel zaten o kadar zorlanıyorum ki. Neyse, bunun dışında biraz barınmadan bahsedeyim buraya gelmişken. Ben buraya ilk geldiğim sene aşırı nasıl diyeyim size ev sıkıntısı vardı. Hatta ben buradaki öğrencilere sorduğumda bana barınmada problem yaşayacağımı söylüyorlardı. Gerçekten de öyle oldu ama ben geçen sene evdeydim. Ev fiyatı benim ev sahibim iyi olduğu için iyiydi. Yoksa ev fiyatları her türlü köyde çok fazla yüksek.
Sonrasında da herkes genellikle KYK'dan eve çıkar. Ben evden KYK'ya çıktım. Ama o kadar doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum ki aylık 325 lira mıydı, 400 mü hatırlamıyorum bile. Hani o kadar paraya bir ay boyunca kalabiliyorum, yemek yiyebiliyorum. Yani bu inanılmaz iyi bir avantaj bence. Onun dışında kalan paraları ben kendime <laughs> harcıyorum diyeyim. Bu şekilde bir de...
Klaba gidiyor arkadaşlar. Oradaki paralarla klaba gidiyor Yağmur. <laughs>
<laughs> Evet, ondan sonra yanıma Çağrı oluyor, meyhaneye gidiyoruz sonra.
Aynen, süper. <laughs> Sonra da Pamela gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ay tamam.
Ondan sonra evet. İkinci KYK'mız da erkek yurdu. Ona da birazdan gideceğiz. Bunun dışında Üniyurt var. Ve seneye bir tane daha yurt yapılıyor. O yurtta 4 kişilik olacak. Benim şu an kaldığım yurt 6 kişilik. Bu şekilde. Şimdi bu taraftan erkek yurduna doğru gidiyoruz. Bilmiyorum ama <laughs> bütün kampüsü geziyoruz.
Şu an
O kadar yoruldum ki şu an anlatamam size, böyle çok sıcak. Ya normalde eser yani birazcık serin olur vesaire de bugün harbi çok sıcak arkadaşlar.
aşırı sıcak. Burası erkek öğrenci yurdu arkadaşlar. Ben de burada kalıyorum.
Daha
Eskiden kız ve erkek öğrenci yurtları birleşikti. O zamanlar çok güzel zamanlardı. Şimdi kız ve erkek yurdunu ayırdılar.
tam olarak şurayı çekiyor musun?
Aynen, dur şurada çekeyim. Böyle arkadaşlar. Evet.
Buradan da şimdi MBG, fizik, matematik ve mimarlık binalarına doğru yola çıkacağız. Bu kadar sıcak olduğu için yokuştan değil de kestirme yoldan gitmeye karar verdik. MBG binasına bu taraftan böyle. Hem birazcık gölge de oluyor burası, siz de kullanabilirsiniz böyle. Evet, kampüs yürüyüşü bitmiyor. 50.000 kişilik <laughs> okula Çağrı'nın tabiriyle 7.000 kişi sığdırırsanız arkadaşlar. Sığdırmak olmadı mı? Neyse.
Öyle bir şey işte ya.
<laughs>
Yerleştirirsiniz falan.
Evet, yani o kadar büyük ki kampüs, anlatamam size.
Ya sadece sayısal bölüm var. Hani mesela birkaç sözel bölüm açılsa aslında çok iyi olur ya.
Evet. Ya bence de bizim okulun bence temel eksiklerinden biri bu. Çünkü herkes çok sayısal düşünüyor. Böyle hem sayısal hem felsefik düşünen çok az insan var. Yani edebiyat topluluğundaydım ben. Ve aşırı az insan var mesela orada. Bu şekilde. <laughs>
<laughs>
Burası moleküler biyoloji ve genetik bölümünün binasının olduğu yer. Burası bence okuldaki en güzel bina. Hatta bize mimarlıkta şöyle bir ödev verdiler. Bir tane böyle yer bulun, böyle beğendiğiniz güzel. Ve oradaki doğal ışık kaynaklarının bize fotoğrafını çekin, tasarımını anlatın vesaire diye. Genellikle çoğu kişi MBG'de yaptı bunu. Çünkü bence doğal ışığı aşırı iyi kullanmışlar. Ve tasarımını ben aşırı beğeniyorum. Kesinlikle hani hangi bölümde olursanız olun bence gelin bir bakın buraya, ziyaret edin. Ve çalışma alanları da vardı mesela. Orayı da ben aşırı beğenmiştim. Bu şekilde.
Burası matematik ve kimya bölümünün olduğu bina. Bu arada eğer birine ne okuyorsun diye sorduğunuzda birisi de kimya diyorsa mühendislik mi diye sormayın çünkü aşırı kızıyorlar. Kimyasal kimya bölümüdür o. Kimya mühendisi zaten kimya mühendisi okuyorum diye söylüyor ekstradan. Bu da şey gibi aslında ne okuyorsun, mimarlık dış mı iç mi? Hani bunun gibi bir şey geliyor. Onlar da aşırı sinirleniyor. Bu arada sakın dış mimarlıkta da söylemeyin. Ya, aşırı kızıyorum yani. <laughs> Onun dışında şimdi fizik binasına gideceğiz. Evet, İYTE'nin mezun vermeyen bölümüne hoş geldiniz. Fizik bölümünde. <laughs> Genellikle şöyle bir söylenti var. Bir sene hiç mezun vermemiş, bir sene 6 mezun falan vermiş. Bilmiyorum. Bunlar tamamen söylenti de olabilir bu arada. <laughs> Ama hepsinde genel bir böyle bir şey oluyor. <laughs> Neyse, bir de bunun deniz manzarası var. Aşırı güzel. Şöyle göstersem.
Buranın konumu güzel ya. Manzarası çok güzel özellikle. Merkezi de çok iyi. Arkada yemekhane var. Yan tarafında da işte kimono gibi şey birkaç kafe var.
Evet.
MMG binası falan da yakın. KYK da çok yakın. Hani
Demişler zaten bölüm çok zor, güzel bir yere <laughs> yapalım.
aynen tam olarak öyle olmuş yani. Yoksa binası da çok güzel bence, renkleri falan.
Bizi de
Ya, güzel bina.
mimarları da domuzların ortasına atmış.
Aynen öyle. <laughs> Hadi şimdi mimarlığa gidelim.
Şimdi benim bölümüm olan Mimarlık Fakültesi'nin önündeyiz. Binalara gezdireceğim. Ardından bahçeyi. Bir de yani kendi bölümüm olduğu için biraz torpili geçeceğim ve biraz binanın içine de gireceğim. Eğer öğretmenlerden birine denk gelirsek onlarla da konuşuruz. Öğretmen de bu arada ya <laughs> hocam. Arkadaşlar ya o kadar kampüste gezdik, tamam mı? Bir sürü köpekler üstümüze saldırıyordu. Hareketliliklerini görüyorsunuz. Geldik mimarla köpek yatıyor yatıyor kalkmıyor önünden. 2 saattir bu şekilde burada ruh emici. Onu geçtim. Çekelim diye geldik. Şarj bitti direkt. Şarjımız da emdi. Yani gerçekten ruh emici bir bölüm. <laughs> Burası da B blok. Genellikle tasarım derslerini burada alıyorsunuz. Bir de çizim derslerini. Böyle hayatınızın mahvolduğu zamanları, tamam mı? Tam olarak burada ve bunun terasında yaşıyorsunuz. Göstereceğim burada size. Böyle sıçtım mavisi var arkadaşlar. Bilir misiniz? Sen böyle projeniz böyle yetişmemiştir ama sabaha da teslim vardır böyle. O mavi görürsünüz ve sıçtım dersiniz böyle. <laughs> Öyle bir maviliği her zaman göreceksiniz mimarlıkta. Ay!
<laughs> İyi misin?
<laughs> Çok komik.
Kızım Mimarlar Birliği gibi psikoloji bozuldu abi. Düşüp düşüp duruyor. Bir şey oluyor bana burada. <laughs>
Burası da bizim artık ödevlere mola vermek istediğimizde dışarı çıktığımız bir alan. Manzarası aşırı güzel. Yani gerçekten. Böyle burada gün batımını da gün doğumunu da izlemek çok zevkli oluyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik artık. Bayağı böyle Çağrı'yla bütün kampüsü yürüyerek dolaştık. Gerçekten ne otostop çektik, ne arabaya bindik, ne taksiye bindik. Yani kampüs içinde taksiye binmedik, ringe de binmedik, ESHOT'a da binmedik, hiçbir şeye binmedik. Hepsini size çekmek için böyle yürüyerek aşırı yorulduk. Zaten hava da çok sıcak. Normalde eser, bugün de çok fazla esmiyor. Esiyor ama sıcak esiyor birazcık. Neyse, güzel bir kampüs turuydu. Ben çok eğlendim. Umarım Çağrı da eğlenmiştir diye düşünüyorum.
En çok da sizin eğlenmeniz önemli arkadaşlar.
Yani aslında en başta eğlenmenizden ziyade birazcık bilgi de sahibi olun.
<laughs> Eğlenin de biraz ama.
<laughs> Biraz da eğlenin.
<laughs>
<laughs> Araba geliyor. Çağrı çekil, Çağrı çekil. Araba geliyor. <laughs> Kanka araba geliyor. Ezecek şimdi seni. <laughs>
Hala kıt.
Kanalıma abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir de daha sonraki videolarda da mimarlıkla ilgili ve okuldaki arkadaşlarla röportaj videomuz gelecek. Onları takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.